Selam dostlar. Bildiğiniz gibi Şangay 2024'ün Opening Stage etabını geride bıraktık. <laughs> Gerçekten çok tatsız bir süreç oldu. Yine çok fena sürprizler yaşadık. Güvendiğimiz dağlara karlar yağdı, 0-3 yapar dediğimiz takımlar Beast Mode açtı. İlk olarak The Mongols'a bir parantez açmak istiyorum dostlar. Son dönemlerde baya güzel bir ritim yakaladılar. Gerçekten farklı bir oyun stilleri var. Turu geçeceklerinden zaten emindim diyebilirim. Ama beklediğimin de üstünde bir performans yakaladılar ve 3-0'la turu geçtiler. 3-1, 3-2'ye koyduğumuz için haliyle orada bir tadımız kaçtı. Yani ne yalan söyleyeyim, beni en çok hayal kırıklığına uğratan takım Fnatic oldu. Gerçekten kötü bir oyun sergilediler. Şahsen turu geçeceklerini düşünüyordum, 0-3'le elendiler. Ayrıca son maçları Rare Atom'laydı. Bildiğiniz gibi Rare Atom'u 0-3'e koymuştuk. Bu sayede iki seçimimiz de yanmış oldu. Neyse, açıkçası üzerine çok da konuşmak istemiyorum dostlar. Tadımızı kaçıran birçok takım oldu. Yeni pick em sistemi işimizi bayağı zorlaştırıyor. Elmas jetonların eski majorlara göre çok daha nadir olacağını düşünüyorum. Evet, her neyse. Çok sevdiğim bir söz var dostlar. Videoya bu sözle devam etmek istiyorum. Altın paslanmaz. Bunu bilir, bunu söylerim. Videoya geçmeden önce size kısaca Boosterland'den bahsedeceğim. Boosterland yenilikçi özellikleriyle ön plana çıkan keyifli bir kasa açma sitesi. Sonuca doğrudan etki eden farklı boosterlar sayesinde ister şansınızı ikiye katlayın, ister en iyi 3 seçenekten birini seçin. Sonucu beğenmediniz mi? Reroll yapın ve ücretsiz olarak bir kez daha açın. Kasa açarken yaşayacağınız heyecanı bambaşka bir seviyeye çıkartıyor. Hem kasa açarken hem de kasa savaşlarında farklı boosterlar kullanabilirsiniz. Ayrıca yenilikçi üst sistemi sayesinde kasa açarken kazandığınız altınları kullanarak üssünüzü geliştirebilir ve birbirinden güzel bedava boosterlar ve kasalar elde edebilirsiniz. Kullanıcı dostu, kullanımı kolay ve eğlenceli. Yükleme yaparken roket kodunu kullanarak bir adet nadir booster kazanabilirsiniz. Şimdi hızlıca pick'emlere geçelim. Bu etapta da bir önceki etapta olduğu gibi 3-1 ve 3-2 yaparak turu geçecek 6 takım, 3-0 yapacak 2 takım ve 0-3 yaparak elenecek 2 takım seçiyoruz dostlar. Toplamda 10 tahmin yapıyoruz ve yine aynı şekilde 5 doğru tahmin yapmamız gerekiyor. Eğer altın seviyesine kadar ilerleyebilirsek toplamda 2 hatıra paketi alabileceğiz. Bilet parasını çıkarmasa da hiç yoktan iyidir. Zaten tahminen onları da açarız. Her zaman olduğu gibi kendimce mantıklı olduğunu düşündüğüm bir yol izleyeceğim. Hedef altın. 3-1 ve 3-2 seçimlerim G2, Spirit, MOUZ, FaZe, The MongolZ ve Team Liquid olacak. 0-3'e Wildcard ve MIBR'ı koyacağım. 3-0'a koyacağım takımlarda Navi ve Vitality olacak. Aslında Navi hiç içimden gelmiyor ama koyacağım. Bu seçimde yanılsam da üzülmem, öyle söyleyeyim. Bu şekilde kitleyeceğim dostlar. Bir değişiklik yapmayacağım. Böyle devam. Tabii ki her zaman söylediğim gibi altın yapabileceğimizin bir garantisi yok. Kendi yaptığım analizleri ve tahminleri sizlerle paylaşmak istedim. Kendi analizlerinizi ve araştırmanızı da yapmayı unutmayın. Aslında bahsetmek istediğim birkaç sızıntı ve dedikodu da var fakat şimdilik sağlam bir zemine oturmadıkları için konuşmak istemiyorum dostlar. Durduk yere heyecan yaratmaya gerek yok. Aralık ayının içerisinde büyük ve sağlam bir güncelleme daha göreceğimizi düşünüyorum.
Evet, bu videoluk bu kadardı. Pick 'em yapacak hocalarımıza tekrardan iyi şanslar. Yaptığınız tahminleri yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate. No copycats, just one original. Couldn't hide out even if I was invisible. Cooler than the breeze, fresher than the air. No comparison, I'm beyond comparing.